Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Dün itibariyle ABD tarafında işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklentilerin altında kalmasıyla birlikte işsizlik oranlarının kademeli olarak düşüşü doların yükselmesine sebep olduğunu söyleyebiliriz. Bu gelişmeyle birlikte özellikle 1.15'lerin de aşağısına sarkan Euro dolar paritesinde geri çekilmelerin devamında 1.14.65 ve 1.13.94 seviyelerini takip edebiliriz. Bunun yanında da bugün itibariyle ECB tarafından Lane'in konuşması olacak ve enflasyonla ilgili biraz daha iyimser konuşmalar ve yönetilebilir olduğu ile ilgili iyimser açıklamalar bir miktar şimdilik Euro tarafını yansıyabilir. Bu gelişmeyle birlikte de Euro toparlanması durumunda 1.15.17 ve 1.15.85 seviyelerini takip edebiliriz. Sterlin tarafında bugün itibariyle sabah saatlerinde gelen veriler özellikle sanayi tarafında bir miktar negatif geldi beklentilerin altında, fakat inşaat gelirlerinde, inşaat faaliyetlerinde beklentilerin üzerinde olan rakamlar geldi. Ayrıyeten de çeyreklik büyümede de gayri safi yurt içi hasılada beklentilerin altında kaldığını söyleyebiliriz. Beklentilerin altında kalmakla birlikte de sterlinin şimdilik baskılandığını görüyoruz. Halihazırda 1.34 seviyelerinin biraz üzerinde fiyatlanan sterlin tarafında geri çekilmelerin devamında 1.33.12 kırılması halinde de 1.31.88 seviyesini takip edebiliriz. Doların bir miktar küresel anlamda yavaşlayacak, gücünü yavaşlatacak olmasıyla birlikte de tekrar sterlin tarafında toparlanma görülürse de 1.34.33 seviyesi kırılması halinde de 1.35.96'yı takip edebiliriz. Dünkü hem majör para birimlerinde hem de gelişmekte olan ülkeler para birimlerinde bir miktar yankılandığını görüyoruz doların güçlenmesinin. Özellikle Türk lirası da negatif ayrışan tarafla birlikte yeni rekorlarını getirdi. Halihazırda 9.90 seviyelerinin üzerinde seyreden Türk lirasında 9.94 seviyesinin günlük kapanışı bizler için çok önemli. Kırılması halinde 10.17 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrardan bir miktar aşırı alım bölgesinden kar satışı gelmesi durumunda da 9.77 seviyesini takip ediyor olacağız. Enflasyonun genel olarak yükselişi altın tarafına yaradığını söyleyebiliriz. Değerli metallerde hem altın hem gümüş tarafı şimdilik pozitif bir şekilde rallisini devam ettiriyor. Son birkaç ayın en yüksek seviyelerine geldiğimiz ons altınla birlikte bizler için şimdilik yükselişin devamında 1874 ve 1887 seviyelerini takip edebiliriz. Tekrar bir geri çekilme kar satışı gelmesi durumunda da 1846-1838 seviyelerini izliyor olacağız. Enflasyon baskılarının yankılanmasını enerji grubunda da görüyoruz. Özellikle Biden ve ekibinin yoğun mesai harcayarak enflasyonun biraz daha düşürme çabaları petrolün tabii ki enerji maliyetlerinin düşürme çabalarıyla özdeşleşecek. Bu gelişmeyle birlikte petrolde geri çekilmeler görülmesi durumunda da özellikle ham petrol tarafında 80-20 kırılması halinde 78-32 ve 76-22 seviyelerini takip edebiliriz. Ay sonunda da tekrar İran'la olan görüşmeler bir miktar uzayacak olursa tekrar yeni rekorlar gelebilir. Petrol kararsızlığıyla birlikte de 82-16 günlük kapanış görürsek de üzerinde kalmakla birlikte 84-35 seviyesini takip edebiliriz. Dün piyasalarda küresel anlamda endeks grubunda Evergrande'nin temerrüde gitme olasılığı bir miktar korku yarattı. 3 kupondan gecikmeli 3 kupondan, tahvil kuponundan ikisini son anda ödediklerini açıkladılar ve bu bir miktar düşüşten sonra tekrar toparlanmaya yol açtı. Avrupa tarafında DAX endeksinde 16.000'lerin üzerine tekrar taşındık. Alıcılı atakların devamında 16.215 seviyesini takip edebiliriz. Tekrar bir miktar kar satışı görülmesi durumunda da 15.920 ve günlük kapanış bunun altında olmasıyla birlikte de 15.605 seviyesini takip ediyor olacağız. Son olarak Bitcoin tarafına bakacak olursak Evergrande krizinin bir miktar altına, değerli metallere yaradığını söyleyebiliriz ve korkuyla birlikte geri çekilmelere yol açtığını söyleyebiliriz kripto paralarda. Geri çekilmeden sonra bugün itibariyle alıcılı ataklar şimdilik ön planda. 63.695 pivot bölgesi önemli bir seviye. Bunun üzerinde kaldıkça yeni rekor bölgelerine 68.520 ve 73.350 seviyelerine hareket edebilir. Fakat 63.695'in altında günlük kapanış gelmesi durumunda da 58.100 seviyesini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.